Tarsus Hayvanat Bahçesi bu bölgedeki e, böyle düzgün hayvanat bahçelerinden biri. Antep'teki daha büyük ama işte biz de burayla idare ediyoruz diyelim. Böyle birkaç kareyi de sizlerle paylaşmak istiyorum hayvanların olduğu yerlerde. Burada kanatlı grubunun, kuşların olduğu kısım burada. Tek tek bakmayacağım. Aslancığım, burada küçük horozlar var.
Aa, hepsi sana merhaba diyor. Merhaba de anneciğim. Merhaba, elini uzatma, elini ısırabilir. Çok güzeller. Gel. Bak orada.
Aslancığım, Ayam Cemani o tavukların cinsi. Bunlar simsiyah oğlum. Yakından çekelim mi? Bak bak. İbi, gagası, tırnakları, her tarafı siyah.
Anneciğim, bunların yumurtasını çok yedin sen. Etini de yedin.
Etleri de siyah aslancığım bunların.
Aslan.
Aslan, vakvaklar var burada.
Bak.
Gördün mü vakvakları? Bunlar nasıl ses çıkartıyor aslan? Babacığım. Burada timsahlar var. Ağzını açmış bekliyor arkadaşlar. Şu ileride bir tane daha görebilirsiniz.
Timsaha bak, dişlerine bak. Bak.
Orada fizan tavukları vardı. Bunlar da böyle tepeleriyle meşhurlar. Yanında beyaz güvercin koymuşlar. Burada da Habeş tavukları, beyaz Habeş.
Aa, kavga ediyorlar.
Şurada kavga ediyorlar. Aslancığım, horozlar kavga mı etti babacığım?
Aa, kötü bir şey yapıyorlar.
Evet, o siyah horoz. Bak bak bak, yaramazlar kavga ediyor orada.
Ay, aslanla atlas. Kılıkları seninkinden.
Tavuk popülasyonu epey büyük.
Anneciğim bakar mısın?
Şurada sülün de var, altın sülün var.
Bak beyaz tavus kuşuna bak.
Onu da çekeceğim.
Mükemmel.
Timsahlar böyle sanki heykel gibi duruyor. Hani yaklaştığımızda, böyle yakından baktığımızda nefes alışverişlerini
Şimdi senin belini ben
gördüğümüz için kımıldadı şimdi. Şurada bir tane daha var. O da sabit duruyor. Suya girdi. Tavus kuşları var burada. Şu beyaz açılmış, renkli de açılmış. Bunlar herhalde eşlerine yani kur amaçlı kendilerini açıyorlar.
Şöyle şuradan çekmeye çalışayım.
Pelikan. Bunlar pelikan.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Ay bak anneciğim, bak bak kuşuna bak, böyle kuş atmışlar sana. Sana merhaba diyorlar bak.
Çok güzel ve görkemli görünüyorlar. Burada da bir tane var. Sanat eseri gibi ya. Şöyle asaleti tavus kuşunun. Şurada şeyler var.
Pelikanlar.
Pelikanlar var.
Flamingo.
Flamingoymuş. Beyaz. Ceylanlar çok ürkek. Kaçıyorlar.
Evet, ceylan.
Tavşanlar var burada. Bunların da popülasyonu epey geniş.
Bak kulaklarına bak.
Yavrulamışlar. Şurada çok fazla var. Bu hayvanı tam olarak bilmiyorum ama mirkepmiş ismi. Filmlerden falan biliyoruz. Sebzeyle besleniyor. Çekmeyin mi aslancığım? Fotoğraf yasak mı?
Bu da bal porsuğu herhalde.
Evet, porsuk da olabilir. Burada da benzer bir hayvan var.
Bunlar
Şey, hayvanlarla ilgili bilgiler yazılmamış. Keşke yazılsaydı, sizlerle paylaşırdım.
ön tarafta mı yazıyor acaba?
Şurada görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Sincap.
Anneciğim sincapları gördün mü?
Dağ keçisi bu. Merinos koyunu yazıyor ama. Bıraksana bir aslanı. Ne yapacak? Aslancığım, sevebilirsin keçiyi. Babacığım.
Evet.
Bu da senin burcuna. Koç burcu. Burada yine keçiler var.
<laughs> Bak o da sana merhaba yapıyor bak.
Merhaba yaptı aslan sana. Sevebilirsin onu.
Bak hamile. Gördün mü annem, hamile bebeği olacak onun. Bak burada da.
Ben böyle yemek verelim.
Bak burada da bebeği var.
Babacığım onların yemekleri var. Aslan bak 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 yavru var orada, yavru var.
Annem bak bebek var bak bak.
Bak boynuzları çıkıyor. Senin gibi bebek o da.
O da babası.
Bu amcası ya da dayısıdır. Babaya pek benzemiyor.
Bizimle
Babacığım yavruya gitmek ister misin?
Bak annem bebeğe bak bak.
onu da yemek ya.
O da yemek yiyor evet. Geviş getiriyor.
Yemekleri var onların.
Yemekleri
Bak bak burada da ufacık var yavru daha.
Bak annem bak. Bebiş.
Kötü kokuyorlar değil mi?
gidelim.
Gelin. Mankilere bakın.
Örümcek maymunuymuş aslancığım bu.
O zaman ben
Bak burada da var annem. Bak bak bak. Burada da monkey var.
bu da zaman var.
Burada da farklı bir tür maymun var.
Merhaba monkey.
Alageyikler. Hani filmlerde güzelliğiyle meşhur olanlar.
Evet, hadi baba sana göstersin mi anneciğim? Babası al al.
Aslancığım geyik sana geldi. Geyik sana geldi. Bu alageyik oğlum. Şu an otlanmaya çalışıyor ama yerlerde ot yok. Evet, karnı acıkmış olabilir. Onları yemez aslancığım, onları vermene gerek yok. Aslancığım hayvanlara zaten yemek vermemiz yasak. Onların kendi yemekleri var. Beğendin mi? Sevdin mi geyiği?
Bütün yemeği yok.
Al babacığım. Al al, elimdekileri al, bak gelecek. Geldi, gördün mü? Babişkom, hoşuna gitti mi? Bir daha vermek ister misin? Al babacığım. Geyik al.
Neden bunu?
İstemedi herhalde. Aa, yedi.
Yedi.
Hoşuna mı gitti?
Yedi.
Geyik beslemek. Al bakalım. Çağır geyiği gelsin.
Yedi.
<laughs> Yedi. Hoşuna gitti senin. Al babacığım. Al babacığım, bu otu da ona ver.
Yemiyor. Al bakalım.
Geyik al bakalım geyik.
Gel bakalım.
Geyik al bakalım. Ala geyik. Ah.
Bunu al dedim.
Bu geyikler
Babacığım bu ne biliyor musun? Babacığım kocaman bir geyik.
Kurtamam değil.
Noel Baba'nın geyiklerinden anneciğim.
Boynuzlarının uzunluğuna bak aslan. Çamura yatmışlar.
Anneciğim bu geyikler yemek yemiyor. Anneciğim ot yemiyor bunlar.
Selam vermedim aslan sana geyik.
Dur. Sana yemek.
Bir haline hatırını sor, nasıl olduğunu sor.
Bir bak.
Merhaba geyik de.
Seni, seni çok özledim.
Oğlum daha önceden tanıyor muydun, özledin geyikleri?
Onu beni çok özlüyor.
Hayır, seni seviyorum diyebilirsin ama seni özledim diyemezsin. Bu da buraya yatacak, çamura yatıyor serinlemek için, gördün mü?
Çamur atacağım. Sana, sana yemek lazım.
Hayvanat bahçesi gerçekten çok düzenli. Burada develer var. Yan tarafında da Tarsus Barajı var. Tarsus Barajı da eski bir baraj. Güzel bir manzarası var. Babacığım geyikler hakkında ne düşünüyorsun? Aslancığım. Bak bu boynuzu ne kadar uzun değil mi? Babacığım bir şey veremeyiz.
Ay, acıkıyor.
Deve kuşu ve deve. Aslancığım develer yemez. Babacığım develere bir şey veremezsin. Ne kadar büyük değil mi oğlum?
Bu da yemek verelim.
Develer yemez anneciğim, develer başka şeyler.
Burada da
Kocaman. Saçlarına bak.
Bak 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 bak. Saçlara bak.
Bunu da basıyor.
Anneciğim bak bak deve kuşuna bak. Oo, kanatlara bak. Kanatlar kocaman.
lama.
Merhaba lama de anneciğim.
Merhaba lama de. Aslancığım.
Bu yemek verdim.
Evet ama o onları yemiyor. Hadi lamalara da merhaba de.
Bak bakalım.
Aslan bak oğlakları salmışlar. Bunlar nasıl ses çıkartıyor aslancığım biliyor musun sen?
Masada
Bunların çıkarttığı sesi biliyor musun peki?
ben dinleyeceğim.
Tamam in. Atla hadi.
Peki bak. Gel yardım edeyim anneciğim.
Burada da oğlaklar var.
Gel. Gel yardım edeyim. Aradan giriyorlar.
Aslancığım girme oralara. Girme. Sen giremezsin. Oğlum sen. Ya aslan sen gıdık mısın?
Aslan.
Aslan. Gel bu çık çabuk oradan.
Çekme.
Aslan çıkacaksın oradan. Orası senin yerin değil.
O aslan. Hayır hadi gel. Gel bebeğim.
Bak gelme dedi. Gördün mü sana?
Korkuttun annem yazık ama.
Korkuttun hayvanı.
Bak babası burada sana bakıyor. Sinirlendi. Bak ağlıyor. Gel anneciğim ağlatma. Yazık bebek ağlıyor annem gel. Gel annesi sinirlenir bize anneciğim gel. Gel kuzum gel. Yazık annesi sinirlenmesin. Ay korkmuş bak ne diyor.
Burada bozayılar var.
Ayılar geliyor. Ayı bu. O sipsivri iğneler seni kovalıyor. Kaç kaç ayı kaç kaç ayı. Arılar geliyor. Arılar vızır vızır.
Bu ayı.
Ayının evine bakar mısın? Evet.
İpane.
Merhaba ayı. Hadi indirim seni, çok sıcak annem, üstüme yapışma. Hadi gel.
Aslan günün yirmi saati uyuyor. Ne kadar gösterebileceğim. Şuradan yatıyor gördüğünüz gibi. Kurt da aslan gibi böyle sıcaktan geçmiş bir tarafa uyuyor. Şurada görebiliyorsunuz. Bak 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 bak. Tospik var.
Lütfen.
Yüzüyor tospikler. Kaplumbağa, bir sürü kaplumbağa var. Gördün mü? Kabuklarının içerisine girmişler babacığım. Hadi gel akvaryuma da girelim.
Bak bak.
Evet Tospik. Hadi gel akvaryumun içerisine girelim.
Bak bak.
Gel akvaryumun içerisine girelim. Akvaryum.